Çini tap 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 çini.
Bak kendini görüyor musun Yaman?
Tap çini tap çini tap çini. Hayır vermeyeceğim, vermeyeceğim sana o elleri.
Yaman. Yaman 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 gerisi yalan. Yaman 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 gerisi yalan. <laughs> Ya ne gördün aşkım orada sen?
Tap çini tap çini tap çini.
Ne gördün orada? Şaşkolos. Kendine mi bakıyor? Yok bakmıyor ki, başka bir yere bakıyormuş gibi duruyor. Zoom. Merhaba arkadaşlar, bu benim annem. Birazcık da annemizi koyalım vlogumuza. Merhaba. <laughs> Bu da babam. Hayri Arslan kendisi. Kardeşlerim var, Akın ve Arda. Uzaklarda. Yine yağmura yakalandık. Evet, grubumun ilk üyesi. Arda Arslan.
Ne?
Grubumu kahrediyor. Hayat beni, ben acılar çocuğuyum. Baba yavaş. Yavaş. Düşeceksin. Baba. Anne. O kadar hızlı koştu. Anne ben senin için durdururum. Şu güleceğimi Babam vapura yetişmek için depar attı daha demin. Ay babam bir hapşurdu, kızlar korktular. Gözlerim. Gözlerin. <laughs> Sözleri. Ah içime girdi. <laughs> Kulaklarımız tıkandı ikimizin de aynı anda. Yine temiz tepki neydi? Öykünün tuvaleti var, konuşamıyor o yüzden. <laughs> Yangınlarda. Bir şekilde yapıyorsun. Biz işimizi ciddiye alırız. <laughs> Çıkıyor. Ne? Ne? Sims karakterimi hazırlıyorum. Benim partilik şeyim. <laughs> Gelin. Ne yapıyor? Selena. S.
Lena.
Hayır.
Biz na diyoruz, biz na diyoruz.
Hayır bunlar
Selena işte.
Na'yı ikisi diyecek.
ne?
Ha.
Evet.
Biz na diyeceğiz.
Biz mi? Hayır siz ne <laughs> diyorsunuz?
Hem S diyorsun hem La diyorsun.
Siz ne diyorsunuz?
Aman sikeyim. Çok saçma oldu.
S.
Araba geliyor.
When you kiss me. Deniz.
Deniz ya Deniz.
Abi bunu paylaşmayacaksın Paylaşamazsın bunu.
Ya Deniz geldi. Ya sen salak mısın?
Takma gibi. Ama niye öyle takmışsın gibi sanki. Hah, bak.
Ya ben böyle bu ne Öykü?
Bak şunlar kendi...
Midem bulandı. Net olması gerekmiyor mu dedi Öykü. Ben de dedim ki tavuk dünyası. Ben karşının taksisiyim. Bakın bizim ne güzel tokalarımız var. Uy. Yaman. Yaman. Konuş hadi. Konuş aşkım. Miyav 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 miyav. Ama bir şeyler diyor. Agu diyor. Değil mi? Agu. Agu. Agu.
Bir tane.
Aşırı uzamışlar ya. Bir gün de çok uzamış. Bak bak. Nasıl gülüyor. Hemen gör. Uy uy uy. Ayaklarına bak.
Korktun mu annem sen ya? Ya korktun mu? Korktun mu?
Şöyle yaslayacak. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Hello guys, welcome to my home. This is my mom. She's Kyrgyz. She is Russian. Что ты делаешь, mama? <laughs> Ay neyse. Anyway guys. Как дела, mama?
Хорошо. Как дела?
Хорошо too. Хорошо too oluyor mu? <laughs> My mamuçka stomach hurts. <laughs> Bütün dilleri karıştırıyorum. She's Kyrgyzstancız. Ay sıcakmış.
I understand you.
<laughs> I understand. <laughs> Anne Rusça konuşuyorsun sandım. Rusça bir şeyler söylesen havalı olacaktı.
Я знаю.
Ayo.
Я знаю по-русски.
Ama cevabını söyle, ben de biliyormuş gibi yapayım. <laughs> Ne diyeceğim?
Как дела?
Как дела ne demek? Как дела? <laughs> La bu nedir? Nedir bu? <laughs> Bu nedir? Nedir bu? Kameram çok pis. <laughs> Sen bilmiyor muydun onu? Karnı yürek. Sizde şey var mı? Karnı yürek. Şimdi sana yapacağım dur. <laughs> Evet, sizde şey. <laughs> Anne. Sizde şey var mı? <laughs> Anne bak kaşık dansı yaparım.
İfşalayacaksın sonra beni her yerde.
Sizde şey var mı? Karnıyarık.
Var.
Var mı?
Vardır, vardır.
<laughs> Vardır, vardır. Today we're making some bu ne? Tavuk ve patates. Fırında tavuk patates yapıyoruz. Bizim evimizde karnıyarık yok. Büyük which size like we have some water, glass of water and something. Bu nedir bilmiyorum. <laughs> Ve burada benim kardeşim var. Evet. Now my oçet idiot here. Gelmedi, durun. Loy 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 moy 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 moy.
Happy kandayım. Asya ya! Asya bak sakın bir yere koyayım deme bunları.
Arkadaşlar çok komik annem var aslında ama göstermiyor kendini.
Sakın.
<laughs> Baby, baby calm down, calm down.
Sakın bir yere ifşalama.
<laughs> Anne dön şimdi. Baby calm down, calm down.
Asya'cığım iftar hazırlığı yapıyorum.
Look look at look at look at look down, for look down, for look down. You must see my calm down, calm down. Hometown. Bu kaşık şeyi nasıl yapıyorlar acaba? <laughs> Olmadı. Akın sen kaşık dansı biliyor musun? A a a a a a a a a a.
Akın.
See give me a.
Hadi götür bunu anne.
Ha şöyleydi pardon. A a a a a a a a. La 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 la. Yapamadım ya. İftar. My dada coming. <laughs> Babamın göbeğine bakın. <laughs> İftar zamanı. İftar zamanı. Son iftar gecemiz. Son iftar yemeğimiz. Şimdi son iftar yemeğimiz yapıyoruz. Hi guys. Bugün bayram. Biz de bayram kahvaltısı hazırlıyoruz. Salatalık, domates. Şu anda en sevmediğim işlem olan domates soymayı yapmaya çalışıyorum. Bir de patateslerimiz var. Patatesleri çıkartacağız birazdan. Kahvaltıyı biz hazırlıyoruz. Bye. Her zaman olduğu gibi başka şeyle uğraşırken patatesleri unutuyorum genelde. O yüzden şimdi patateslerimizi çıkarma vakti.
E beni çağırdınız kimse yok masada.
<laughs> Kaymak.
Ne ekşi bir şeymiş.
Kurumuş yoğurt.
Kurumuş yoğurt. Arda ya.
Arda daha demin kaymak zannedip <laughs> kurumuş yoğurt yedi. Bunu kaymak sanıp çıkardım bu arada. Emin olamadım.
Tahmin ettim de. Nasıl olsa zararlı bir şey değil. Tahmin ettim yani.
Niye böyle kurumuş peki?
Tadı nasıl Arda?
Ne oldu ekşi?
Oo, Akın.
Aa, Akın.
Akın bayramlığı açıyorsun he.
Akın iş başındasın.
Merhaba. İyi bayramlar. Oo, gözleme. Annem ilk defa gözleme yapmayı denedin değil mi anne?
İlk defa demeyelim.
İlk defa da yapmadın mı? Aa, bizi kandırmış yıllarca.
Ya Asya! Ya Allah'ım ya. Ya rahat bırak. Kapat. Gözlerim şaşı oldu. <laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Of ya, iyice pancara benzedim.
Bu kadar beyaz çıkıyorum.
Ben esmerim ya yanında, o yüzden. Dur bekle.
Hadi kapat, hadi kapat ya.
Olmadı. Tamam tamam, ay gözyaşlarım. Gözyaşlarım anlatır. Fixlik takmış bir de gözlük. Hell yeah.
Bir bastın ekmek mi yedim?
İyiyim, önde kıtır kıtır yiyorsun bir şey. <laughs>
Ay Asya.
Yarısını yemişsin.
Ne güzel güldürdün beni. Asya.
Bak hala yiyorsun. Sıcağı buldun, yok yemeyeceğim.
Şunu bitireyim. Ben senelerden beri bu ekmekten yediğim yok.
<laughs> Ne senelerden beri anneanne, daha dün yedin dün.
Şimdi sıcak görünce şey yap.
Her senedir yiyorsun.
Asya, suçumu hemen yüzüme çarpıp verme yani.
Tamam.
<laughs> Kıtır kıtır yiyorsun diyor. Güzel oldu muyum Asya?
Çok güzel olmuşsun anneanne.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Ev taşınma heyecanımız.
Ha?
Nereye asayım?
Hayır, bunu buraya as. Küçüğü. Büyüğü saatin üstüne asmayacağım mı?
Büyük tek dursun orada, küçüğü saatin üstünde orada küçük dursun.
Ha, pardon, oraya asacağım. Şey yapar.
Tek.
Tamam.
Oradan gözükmüyor mu büyük? Gözüküyor.
Numarasını.
Evet. Evimizde ilk günümüz tuzlu erikle başlıyor. Hey. Evet gün çünkü gece yarısından başladık evde yaşamaya. Kalmış. Şimdi size tuzlu erik tarifini göstermek istiyorum. Ve şu sesi dinleyin. Bakalım gidişat ne durumda. Oo, her şey bitmiş sayılır. <laughs> Her şey bitmiş sayılır. Tuzlu erik yemeyeli bayağı olmuş. Neyse bye. Hayır. <laughs> Çok tuzluydu o.
Hadi ya.
Şu an bütün damarlarının kuruduğunu hissediyor musun?
Evet.
At.
Ağzına hayır.
<laughs> Yanıyor değil mi şu an? Sensi. Bence başka tuzlu yeme. Hayır baba ya, yakma.
Niye?
Onlardan alamayız. Take me up. It's true. Sürpriz.
Kurban olayım sana küçüğüm. Rabbim ya. He bebeğim, he, he, he. He bebeğim, he, he, he.
Gözükmese de olur ya. Hello boy.
The higher than 1500 it's expensive. Most of the stuff.
Çok güzel. Sütlüce işte karşısı.
Anne yine köpek balığı yapmaz. Ben olayım o zaman. Nasıl olacağım ki?
Niye ben köpek balığı değilim ya?
Bir kilo yemek olmasın.
Gel sen köpek balığı ol. Bak böyle yapacaksın.
Köpek balığı böyle
Gel böyle. Normal.
Küçük balığı itemiyorsun öyle. Köpek balığı nasıl yiyecek?
O da bir ihtimal.
Geri geri itti ya. Tamam. Bunu itti. Hadi gidiyorum.
Şimdi sen ol, ben biliyorum, ben farklı bir şey öğrendim. Anne bir gel. <laughs> Ya, hadi anne bir gel 2 dakika ben. Köpek balığı sana geç.
Ya anne hadi ya.
Ya Allah'ım ya. Sonra yayınlayacağım, beni rezil edeceğim.
Hayır hadi yayınlamayacağım. Annem hazırlanıyor. Dur, bilgilerimi stres anında kullanmayı öğrenmem lazım. Hatırlayamıyorum şu anda.
O zaman
Düşünmek için 5 saniyem var. 5 saniye sonra saldırıyorum.
İşte bu benim kardeşim Hamza Akın Arslan. Kendisi artık bir güzel sanatlar öğrencisi. Uhu! Minik kardeşim Vera. Genetik olmasa da manevi kardeşim. Burada da Uras kardeşim var. Gördüğünüz gibi benden boyları büyük. Ne kadar komik. Ha ha ha. Hiç güzel bir duygu değil bu. En küçük Vera. O da beni geçecek yakında. Beni herkes geçiyor zaten. Burada da annemler var. Ay değil, pardon. <laughs> Pardon.
şaşırtıcı ama en büyük ablam.
Burada annemler var. <laughs> Onlar başka birisiymiş. Böyle. Bugün Heybeli'deyiz, geziyoruz. Akşamları çok güzel oluyor. İstanbul'dan iyidir en azından. Bay bay.
Ya bunun Türkçesi yok daha ne yalan söylesin.
Niye ya, senin olmuş ben karıştırma.
Hayır, şimdi sen ondan kopya alabilirsin.
Elektrikler gitti bütün adada. Sevgilim. Guys çok sıcak, bakın halimize. Böyle gelmiş böyle. Kadıköy'deyiz.
Tell me what you
Al sana akıl Luna Park.
Luna Park işte.
Ben Konya'ya kadar kurtarıcıda gittiğim bakalım.
Akın Luna Park. Çekici Bey. Babam bizi uçuruyor. Uhu!
Aman Allah. Görmek istiyorum. Aman Tanrım.
Eşyalara bakıyordu anne.
Hayri. Asya'yı boğdur.
Aferin, öyle çalış.
Seni, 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 seni.
Ne haber?
Kardeşim de artık bir alkolik.
Neredesin?
Ah Özlem teyze.
Nereden başlayayım?
Kolajen, magnezyum, vitaminler ve mineraller vücudumuzu
Herkese merhaba. Bugün yaylaya gidiyoruz. O yüzden sabah erken kalktık, hazırlandık. Allah kapıdan çıkabilsem. Böyle çantamızı hazırladık. Yiyeceklerimiz var burada. Annem sabah kalkıp tost most bir şeyler yaptı. Ben de sıcak şeyler aldım yanımıza ki üşümeyelim diye. Hava böyle. Çok güzel. Tam yayla havası. Bugün biraz yaylada takılacağız. Ondan sonra bol oksijen, bol acıkmalı babamın dediğine göre. Bakalım nasıl olacak. Bu arada 29 Ekim bugün.
Babamlar da kamyonete bayrak bağlıyorlar. Tutku ve İskrem karşılaştırması yapıyoruz. Baba offroad yarışı var diye mi böyle?
Ha işte bak yarış var bak.
Allah. <laughs>
Size ben ne dedim? Ha? Ben size ne dedim?
Çıkar bakalım.
Ne dedim? Nereden şimdi en güzel gören bir yer bulmalıyız. Karşı tepeye niye çıkmadık ya?
Hangisi?
Turan abi dedi ya bize gir ayrı o tepeye dedi bak.
Evet, şimdi geldik yaylaya. Sandalyelerimizi koyuyoruz. Annem yemeklerimizi verecek. Babam en güzel sandalyeyi kaptı. Böyle manzarayı seçtik. Hem de yarışı görüyoruz buradan da aynı zamanda. Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun ayrıca. Dostluk kazansın. <laughs> Allah düşüyor. Tam yerini bulmuşuz gerçekten. Dağlar kızı haydi.
Sağlasan bana ne olursan.
Bence çocuklarla gelelim.
Bayağı yamuk yamuk gidiyoruz.
Artık bitmiş
Sapanca'da at yarışı oluyor mu ki artık?
Oluyordu eskiden.
Burada da ev var ayrı, burada da var.
Offroad'da biz.
Orası Hasan abinin amcasının oğlu. Kazım abinin de var bir tane.
Çok komik. Allah.
İçim ya. Piknik alanımız buralarda böyle.
Macera dolu.
Sağdan mı soldan mı istiyorsunuz? Nereden istiyorsunuz?
Sol.
He?
Sağ.
Karar verin.
Sol.
Sağ sağ.
Sağ diyenler, sol diyenler.
Sol. Sol.
3'e 2.
O zaman soldan gidiyoruz. Makeda, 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 makeda.
Anne.
Aha takla atacağız galiba.
Allah. Düşüyorum.
Bunlar çete hep bizim adamlarımız da.
Allah. Baba burası yarış sırası.
Peki abi, ne haber ya? Geçiyoruz o tarafa doğru.
Ne oldu ya?
Her zaman küçük şeyler
Çok komik tepki verdi.
Yüksek debriyajda yaptım.
Dermanı yaramda arama doktor, şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor, şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Unutamam.